Arkadaşlar, Brawl Stars'tan olduğumuz yerden devam edelim. Bu arada size göstereceğim böyle ne deniyor ne bazı şeyler var. Ne diyeyim?
İşte Rabbim şifa versin diye biz de dua ediyoruz.
Post.
Öyle, hadi öpüyorum, kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, yine olduğumuz yerden devam edelim. Tang tang. Zaten videolarım kimse izlemiyor. En az shortslarda vallahi rekor kırıyorum. Temizlikte benden yüksek yapan olmuş mu? Ay Allah kahretmesin. Temizlik abi. Şunu seçelim tek. Gizemli 31. Anam ne? Zortingen Nikolas oluyormuşuz. <laughs> Rafa. Anam dilim. Dilim gitti. Oh yeah. Bak arkadaşlar, bir şey fark ettim. 0-0 En-Nesyri oğlum. Nasıl lan? Oy. Nasıl düzelttim? Of. Havaya renk gülü. Sesim çok kötü. Evet, Cristiano Ronaldo. Cristiano Messi. Cristiano Messi. Oha. Bunlar patlatılıyor mu lan? Ha. Burası niye patlatılmıyor? <laughs> Ya da patlat. Şaka lan. Gelme ananı. Gel buraya. Gel buraya. Havaya rengi şu an düşman çatlatıyor. Allah kahretmesin. Böyle şanssızlık mı olur? Evet, ses dışarılardan geliyor yani. Cristiano Messi. 11.000 kupa yapmaya çalışıyorum.
57 aboneyiz lan. Tek istediğim bir 60 ya da 70 abone olalım ya. Hadi. Bak ikimiz de silahlarımız elektrikli. Gel lan buraya. Gelme gelme abi, Allah'ını seviyorsan gelme. Alır. <laughs> Tövbe yarabbim. Bir şey diyecektim. <laughs> O nasıl vuruş lan? Allah. Allah. Allah ne verdiyse dalacağım bundan sonra lan. Tut. Niye dalamıyorum? Şimdi en sevdiğimiz kısma geliyoruz. Laf etme kısmı. Senin ben hanım dedi. Çok birikmiş lan. Crow almamızda da çok fazla kaldı. Ya Allah aşkına hep aynı şeyi veriyor ya. Kıtırt. Magneto. Gel buraya Magneto ayarım. Lan gelme. Dur şu sushi duvarlarından şey yapayım. Frank'in bir özelliği var. Adam öldürürken. Yani diyelim ki bir tane adam şu şeylere saklandı. Tamam mı? Geliyor şey yapıyor, ne deniyor. Ona duvarları yıkıyor. Yani bildiğin saklanamayacaklar adamlar. Ben şuradan sıyrılayım da bunlar istediği gibi savaşsın. <laughs> Oha, yemin ederim dünyanın en iyi taktiği. Altıma yaptım. Dünyanın en komik şakası. Artık videolarımda şaka kısmı da yapacağım. Eğlenme kısmı yani. Dur duvara çarp. Ya Brock'u öldürmek için şey atıyordum. Sen ne ara geldin? Master 50.000. Kafadan attım. Orada sayılar vardı. Tövbe estağfurullah. Mesela şimdi göstereyim yeteneği. Siz bunu görmüş müydünüz? Tara'ya şey aldım. Para vererek aldım aslında. Elmas mı param artık belli değil işte.
Ha doğru, elmas elmas. Elmasım şu kadarcık kaldı. 70 kaldı. Ne? Nasıl 70 lan? 70 nasıl lan oğlum? 120 kalacaktı lan. Ne bakıyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Bu lafı nereden öğrendin diyorsanız Görkem Karaaslan. Görkem Karaaslan. Görkem beni hatırladın. Görkem Kara... Burada herkes merak ediyor. Görkem Karaaslan'ın bir sevgilisi var mı? Yok. Bu arada. Canım çekti şu pastalardan kırıp. Bunun ağzı yok ama böyle kırıp yersek olur diyebilir. Yedim. Evet arkadaşlar. Ağzı uçmuş. Herkes kasılıyor. Benim şeye bak lan. 4800 canım var. Adamın iki tane şeyi ben çalıyorum. Dan. Yok odan. <laughs> Yok lan oğlum, burası şey değil. Ne deniyor ona? Unuttum. Dani anani. <laughs> Eğlence kısmına gelelim. Hiç eğlenmiyorum. Evet arkadaşlar, ağladıktan sonra geldim. 2 dakika tuvalete gidip geldim. Tuvalete gitmeme gerek kalmadı. Evet, videomuza devam. Evet, videomuza devam. Ağzımla yapıyorum burada. Bak keşfetimde şu şarkı dönüyor. Çıkar bir karşıma, sen çıkamazsın aklım. Bilmem ne bilmem ne sana. Ama en çok sevdiğim şarkı Çiğ Köfte Ayran. Arabada dinliyorum, manitayı kesiyorum, Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastik bombastik canım. Bom bom bombastik kefo ba kefo baba fantastike bu rapçiler otistik otistik vandanlara otursun.
Aa, bizim Rüzgar. Video çekiyorum lan.
Look at my fabulous wings. I am the drama.
Bom bom bom. Pardon. Hem Edgar seç bakalım. Lan 5 dakikamız kalmış.
Evet, eğlence turuna gidiyor.
This is so lame.
Rüzgar diyelim şöyle. O sırada sınıfın piknik kızı. Lan sen ne diyorsun ben? Eğlence bölümündeyiz. Bu bölümündeyiz. <laughs> Anam anam. Tablet. Anam su oldu lan telefon. Bom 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 bu rapçiler. Ay onu unuttum lan. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastik. Kefo baba fantastike bu rapçiler otistik oldu Saygı. YouTube bunu yasaklama. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Mecbur oğlum. Espri yapacağız bu beraber oynayak.
This is so lame.
Oh. Senin nazarının etkinlik önereyim bari. Etkinlik zevki yok bu çocuğun.
This is so lame.
Gizemli 33 mü 31 mi?
This is so lame.
Ölüyordum. Ölüyordum az kalsın abi. Videoyu bitirmeme kaç dakika kalmış? Ha, muhteşem yeteneklerimi 2 dakika kaldı. Gel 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 gel. Fena sıkıyor. Senin neneni başını kendini çiçeğini ıvır. İstersen onu seni kır. Hadi bakayım helal. Helal sana parçarız. Bilmem ne yapar sana yerine helal sana parça respekt olsun da baba. Selam olsun canolara döndü kefim başına. Onlara. Estağfurullah. Canım şey. Dünyanın en küfür videosunu çeken YouTuber oldu. Aslında. Sen bana ne vuruyorsun? Senin ananı bacını karını bebeni seni doğurtan benim <laughs> diye bağıracağım şimdi. Bir dakika kalmış videoyu kapatmaya. Eğlence turundayız evet arkadaşlar. Bir adam varmış, bir diğeri varamamış. Evet. Bir kedi üniversitede hangi bölümde okur? Evet. Söylüyorum. Psikoloji. Oh. Şu an ne yaptığımı görmemeniz lazım. <laughs> Çiğ köfte hayran, ben sana hayran. Oh. Hadi videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz.